Şaşırtıcı. Bu toksik tayfadan büyük ihtimal. Ben böyle bir şey... Aha amına koyduğumun eşeğine bakın. Amını siktimin eşeği Beşiktaş'ta Ataberk. Yarramın kafası. Sınava zaten 2 milyon 200 bin kişi girdi. 2 milyon 150 bininci olmuş. Amına koyduğumun eşeği seni. Eşek. Bir de diyor ki istediğim bölüm geldi diyor. Ne okuyorsun lan amına koyayım? Şuraya bak. 2 milyon 150 bininci ya. İşte böyle de kardeşlerimiz var. Gurur kaynağı. Böyle de aslan gibi kardeşlerimiz var. Türkçe 36 doğru, 4 yanlış. Sosyal 17 doğru, 3 yanlış. Matematik 29 doğru, 11 yanlış. Fen 19'da 1, yürü be. Koçum benim amına koyayım. Aslanım benim, seninle gurur duyuyorum. Bir kardeşim. Uuu, Jaku. Türkçe 35'e 5. Sosyal 14'e 6. Matematikte amına koymuş 34'e 6. Fen de amını sikmiş. 19'a 1 koçum benim. Çok iyi, 12 bininci. Yaptık bir şeyler.
Adam, adam.
Siktir lan, bizim Kaan Eba mı bu?
Türkiye Attırdı 100 Türk Lirası. Abi teşekkür ederim, pazartesi sananiye başlıyorum, haftalık 20K verecekmişler.
Oğlum bu çocuk toksiğin önde gideni, bu dalayarak nasıl 589. olabilir ya? Boğaz içi istiyorduk, olmadı. Ne bok yiyeceğim. Bir de bayıl istersen Anıl. Bir de otur bayıl amına koydum. Doyumsuz Anıl. Anıl doyumsuz. Yavşak Anıl. 33 7 17'ye 2 18 3 18 2. Abi buna ne gelir? Bro buna sikimin ucu var. Yani buna ne gelir? 100 gram karışık gelir buna. Başka bir sikim gelmez buna. Buna baş var.
Adam, adam.
Dirksirin attırdı 100 Türk Lirası. Abi 8-9 aylık ilişkim bitti, sayende moral bulmaya çalışıyorum, iyi yayınlar.
8-9 aylık. Gerçekten.
Çok zor, çok zor, güçlüdür, tamam mı? Çok zor. Lütfen güçlü ol hepimiz için. Tamam mı? Lütfen, lütfen, lütfen. Güçlüdür. Ben galiba devam edemeyeceğim yayına. Her yerim şiş. Devam ediyoruz. Oğlum senin kitapçıkta... Aa, Dilara pardon, özür diliyorum. Dilara'cığım. Senin kitapçıkta eksik soru mu vardı abicim? Dilara zahmet etmişsin. 20 tane soru çözmüşsün tatlım. Yani millet 35 doğru 4 yanlış, 20 doğru 6 ya senin kitapçığın arka sayfasını basmayı mı unutmuşlar? 1 milyonuncu olmuşsun, başarılı. Devam ediyoruz. Dilara'yı da tebrik ettik. Hakkari işletme gelir mi? Demiş. 1,5 milyon. Çok iyi. 1 milyon 277 bin askerlik ve öğrenci akbili için girmiştim. İstediğim açıktan bölüm tutuyor demiş Yener. Bravo Yener. Tebrik ediyoruz. Koyduk amına koyayım, 1.3 milyon çektik. Yok, 1.400 neyi koydun amına koyayım ya? Oğlum 473 bininci olmuşsun. 1 milyon daha var. 774 bin, 761 bin. Arda TC'ni atmayı unutmuşsun kardeşim. Böylelerine bakmıyoruz Arda'cığım. Aynen, TC'si olmayanlara bakmıyoruz çünkü. Güzel, 400 bin, 315 bin. Daha üstü var mı? Moruk seninki 2 milyon 55 bin amına koyayım. Adam 2 milyonuncu olunca yazısını bile özel yapmışlar lan. Oğlum. Fesubhanallah demiş. Yazısını özel yazmışlar. El yazısı tebrik etmişler. Bunu ayrı yazmışlar. Veli bravo Veli. 1 milyon. Aha. Hamza uyanık. 13 bin.
Adam, adam.
Abi Ayvalık'tan selamlar.
Baran Deniz attırdı 100 Türk Lirası.
Yorum düşerse Ayvalık tostu akşamına rakı soydu.
Abim Ayvalık'tan selamlar, yolun düşerse bekleriz bir Ayvalık tostu akşamına Cunda rakı sofrası
Olabilir. Olabilir. Olur. Türk Dili Edebiyatı 1 doğru 0 yanlış. Oğlum zahmet etmeyin böyle ya. Bak. Öylesine girdik nasıl abi? Öylesine girip de bu sıralamayı yapan adam Yani adam öylesine girip 79 bin yapmış ya. Bir de öylesine milletin de hakkını yemiş. 84 bin. 200 bin. 500 bin. Bu ne amına koyayım? Ne attım bunu Nefize ya? Göte sokmalık bir sonuç demiş hanımefendi. Allah'tan Uludağ iktisat tutuyor. Evet.
Adam, adam.
Güzel ya, fena değil genel.
Yusuf Bozdağ attırdı 100 Türk Lirası. Abi D Live zamanından beri izliyorum seni, mühendis olduk ama bir boka yaramıyor, bilginiz olsun.
Ben size dedim mühendis olacağınıza gidin dedim, sanayide iş öğrenin dedim. Bana siktir dediniz. İyi oldu amına koyayım. Al Yıldız Teknik Makine Mühendisi adam burada yayın açıyor bütün gün. Yanımızda. Bak güzel bir şey yakaladım. İçinden geçtim abi demiş Rafa Silva. 7000. Güzel. 7500. Güzel ya, fena değil yani. 51.000. Oğlum bu sınava 2 milyon 200 bin kişi girmedi mi? Sen nasıl 2 milyon 242. olabildin ya? Yaş 38 bak ona göre değerlendir demiş. Abi yine yarrak gibi. Yine yarrak gibi abi. Yine çok kötü. Yaş 38 tamam, yaş 38 ama 600 bininci ol. Yani yine çok kötü abi. Selamlar. Yine çok kötü yani. Yaş 38 olunca şey demiyorum. Ekstra bir 300 bin kişinin önünde. Ama Türkçe'de 31 doğru. Abi Türkçeyi de yap ya bir zahmet. 54 bin. Vallahi 2 milyon 160 bin. Ortalama bir şeyler yaptık abi. Nerenin ortalaması lan bu? 200 bininci olmuşsun amına koyayım. Nerenin ortalaması oğlum bu? Chat'in ortalamasına göre ise çok 2 milyon var. Yenile abi, yarrak yenilerim. Zamanında ataydın, sikine takaydın bizi. Şimdi Atabarı'da takılalım biraz ya.